Şu an gördüğünüz gibi Krater Gölü'nde motoru ilk defa devirdim. Taşa değdi ama freni.
Devirdiğini zannediyor, olduğu yerde yere bıraktı.
Buradan mı kaldıracağım?
Yok yok. Kız sana kaldırma yöntemini göstermediler.
Dur ağır ama.
Biliyorum. Bak şöyle yaslanıyorsun. Tamam mı? Şunu bir al bakayım.
Direkt şöyle kaldıralım.
Öyle mi yapalım?
Hı hı.
1, 2, 3.
2. Dur kalkmıyor ki. Allah.
Tamam. Ver.
Dur ayağı açayım. İnşallah bir şey olmamıştır. Yatır abi.
Yatırabiliyor musun? Yok bir şey olmadı. Hafif bıraktığın için. Tamam.
Bir şey olmuş mu?
Yok. Ulan taşı ezmiş. Depo sağlam, yemin ederim çok çok sağlam yapıyorlar bunları ya.
Çok korktum.
Baksana taşı parçalamış, şeyde bir şey yok.
Aynen.